Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Tarihlerimiz 18.2 23'ü gösterirken, 2023'ü gösterirken Gözde ve Ekrem'le beraberiz. Bir tekirde kaydık. Bir Gözde ve Ekrem'le bir tekir Hisarcık bağlantısı yaptık. Şimdi de 15 C yapacağız. Şansına Ankara'dan gelmişler. Şanslarına gerçekten hava çok güzel, pist çok güzel. İlk defa bu kadar 15'i başını ilk defa taşsız görüyorum. Evet, güzel. Evet, Gözde hemen arkamdaydı. 15C birlikte yapacağız. Bugün badilerim Ekrem ve Gözde. Evet. 15C'ye Gözde ve Ekrem böyle giriyorlar. Oo, çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Yani biliyorsunuz kar depreme kadar yağmadı. Depremle birlikte yağmaya başladı. Çok üzüldük. Çok üzüldük. Hala acı taze. Ölenlere rahmet diliyorum. Depremde ölenlere rahmet diliyorum. Geride kalanlarına sabır, sağlık, sıhhat. Hala eşini, dostunu ölü ya da diri arayanlar var. İnşallah onlar da en kısa zamanda bulurlar. Bir yandan da yavaş yavaş normalleşmeye dönmemiz lazım. O acıyı çeken insanlar, depremin altında kalan, psikolojisi bozulan, çok yakını kaybeden insanlar nasıl normalleşecek çok fazla bilemiyorum. Çok büyük acılar çünkü. Anlatılamayacak kadar derin acılar, psikolojik travmalar. Ama Elimizden geldiği kadar da destek olup maddi manevi bu yaraları sarmamız gerekecek. Evet, Gözde, Ekrem önde siyah montu, gri pantolonuyla, ikisi de bence gayet iyiler. Ankara'dan gelmişler, karı kocalar. Gerçekten çok iyi. Bu işi böyle karı koca yapanları, ailece yapanları takdir ediyorum. Seviniyorum onlar adına. Çünkü yani güzel bir aktivite. Gelişmişliğe yayılan iyi bir spor. Yani her zaman derim, spor benim için hem keyif verecek hem de spor yapacağım. Yani bir fitness salonuna gidip şöyle bir bol bir denemek istiyorum nasıl diye. O sertleşmiş artık. Kabuklaşmış. Dolayısıyla kabuklaşınca bir daha bir test etmek lazım ama dolayısıyla bu spor hem keyif veriyor hem de Ekrem an itibariyle geçiyorum. Hem de spor özellikle bacak kası anlamında ciddi ciddi bir şey istiyor. Enerji istiyor, kondisyon istiyor. Yazın bisiklet sürmek ister. Bacak kasını geliştiren aktivite yapmayı ister. O yüzden kesinlikle kondisyonu bırakmamak gerekir. Bu pist birazcık şöyle eğimli. Burada kayarken sağ tarafı kullanın ki daha sonra birazcık sağa doğru kayıp hızınızı alabilirsiniz. Ama solda kayarsanız zaten aşağı doğru eğimli olduğu için orada aynı bu şekilde kalabilirsiniz. Biraz da burada hızı bol bol almak gerekir. <laughs> Evet. Gülüşlerimizi bile buruk. Yani alınan varsa, yani bu normalleşme sürecine katkı sağlamak anlamında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hala bu yaptığım işten alınan varsa haklarını helal etsinler. Evet, Gözde.
Gözde ilerliyor Ekrem. Ekrem'e geçti arkamdan. Ekrem de 15'e giriş yapmış. O da yavaş yavaş geliyor dostlar. Evet. 15'in yavaş yavaş sonuna doğru Evet, Gözde'ye ve Ekrem.
Mükemmeldi, bu pist çok güzel.
Nasıl?
15'te Mükemmel.
Evet. Güzeldi, güzeldi, çok güzeldi. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Evet, Ekrem tutturamadı. O orada çözecek. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.